yirmi dört Aralık Cuma. Yeni Çağ Gazetesi. Evren Devrim Zelyut. Dolar işinin sonu kötü bitecek. Dolar T L çok sert yükseldi, aynı sertlikte geri geldi. Ancak hikayeye baktığımızda gelecek günler için midemizi bulandıracak gelişmelerin olduğunu görüyoruz. Neden mi? yirmi yirmi bir Aralık'ta piyasaya yedi milyar dolar satılmış. Kuvvetle muhtemel yirmi üç Aralık'ta da bu satış devam etti. Peki bu değirmenin suyu nereden geliyor? Ben size olası kaynakları söyleyeyim. bir. Merkez Bankası'na ticari bankalar tarafından yatırılan zorunlu karşılıklar. iki. Kamu bankalarındaki vatandaşın mevduatı. üç. Körfez'den getirilen sıcak para. dört. Borçlanma yoluyla gelen para. Hangisi olursa olsun kurda düşüşü kalıcı olarak sağlamak istiyorsak bu ülkenin mal ve hizmet ihracatından gelen sürekli bir nakit akışına dayanması gerektiğini söyleyebiliriz. Bundan başka da gerçekçi, kalıcı bir yol yoktur. O zaman kura ne kadar basarsanız yarın o kadar sert zıplatmaya neden olmaz mısınız? Peki böyle tehlikeli bir oyun neden oynanıyor? Cevap basit. A K P iki bin on altıdan beri faizi düşürdükçe rezervden yiyerek kura bastı. Ama şimdi kura basacak rezerv kalmayınca bu sefer vatandaşın parasına göz dikti. Son günlerde yapılanlar o kadar güzel bir algı çalışması ki bakın size adım adım kurguyu yazalım. bir. İki tane finansal ürün çıkarın, vatandaşı kur farkından koruyacağım deyin. iki. Kur artınca hesaplara yapacağınız ödeme için hazineye gidin. Hazine de gitsin borç alsın. Bu borcu vatandaşa ödetin. Ya da Merkez Bankası'na gidin, merkez para bassın, enflasyon olsun, iğneden ipliğe her şey zamlansın. üç. Ürünlere talep çok imajı vermek, vatandaşın elindeki doları bozdurmak için yedi milyar dolardan fazla dövizi satın. Düşüş paniği çıkarıp boşalan rezervleri vatandaşın doları ile doldurmaya çalışın. dört. Ürün işini önceden bilenler on yedi on sekizden satsın, dönüp on bir on ikiden yerine koysun, ballı parayı cebine indirsinler. beş. İleride enflasyon artmaya devam edeceği için ya da F E D faiz artıracağı için yükselen kur nedeniyle hesaplara vereceğiniz destekler hazineyi çökertsin. Ama siz hazine çökene kadar zaman kazanın. Seçimlere kadar bakın kuru nasıl düşürdüm, düşmanla savaşıyorum diye seçmene hava basın. altı. Bütün bu işlerin yükünü Türk halkı çeksin, düzeneyi çözene kadar siz de aradan sıyrılın. Gerçekten hayatımda gördüğüm en şeytani soygunlardan birisi yapılıyor. Ancak bunun hesabını biz vermeyiz diyorlarsa yanılıyorlar. Bizim paramızla bitirdikleri rezervi telafi edip kura basıp kimse bedavadan kahraman olamaz. Bu işin sonu kötü bitecek. Kur düştüğü on sekizi de belki aşacak. Çünkü Türkiye'ye Almanya, Japonya ya da Çin gibi yüksek teknoloji içeren malların satışına bağlı olarak düzenli döviz girmiyor. Milleti tokatlayarak parasını almaya çalışan bir düzenekle karşı karşıyayız.